Davranışsal bağımlılık belli başlı hareketleri yaparak bunlardan rahatlama, huzur, mutluluk, haz elde etmeyle pekişen ve bunları sürekli hale getiren bir durum. Bunun temelinde ödül mekanizması var. Yani bireyin elde ettiği ödülün onun iç huzurunu sağlaması, onu rahatlatması, ona haz vermesi davranış bağımlılığının oluşmasındaki en önemli etken. Birçok noktası var tabii ki bunun. İşte kumar gibi, alkol gibi, oyun gibi, ilişki gibi, alışveriş gibi çok fazla noktada tezahürleri var davranış bağımlılığının. Bu bireyin içinde bulunduğu negatif durumlarla ilgili. Örneğin oyun bağımlısı olmuş bir birey ya da olma sürecine girmiş bir birey genelde özgüven eksikliği hisseder. Ya da ilgi konusunda çok yoksunluk hisseder. İstediği ilgiyi ve alakayı çevresinden göremediği durumlar olur. Bu tarz şeyleri oyunlarda arar. Yani örneğin oyundaki bir takdir edilme ya da oyunu kazandığında aldığı bir puan, bir başarı o kişinin özgüvenini yükseltir. O kişi orada özgüven olarak geri döner. Ama kendi hayatında bunu alamıyorsa, bu noktalarda eksikse bunu ne yapıyor? Mecbur oyun bağımlılığıyla, oyuna başvurarak hallediyor. Bir diğer nokta kişinin örneğin başarı yönünden, yani özgüvenden ziyade çoğu konuda başarısız olması. Yani hayatta atıyorum derslerinde ya da e, insan ilişkilerinde başarısız olması da bir oyun bağımlılığı etkeni. Düzenli bir başarısızlık geldiğinde hayatına bunu kotarabileceği bir nokta arıyor. Yine oyun bunun için çok güzel bir alan oluyor. Yani oyun oynarken bir şeyi başardığında normal gündelik hayatındaki o başarısızlık sürekliliğini kırmış oluyor. Ve burada başarılı olduğu için burada kalmaya devam etmek istiyor. Yani o başarısız hayata değil de başarılı olduğu alana gitme eğiliminde oluyor. Ve bu bir, bir süre olduktan sonra e, çok sık olmaya başlıyor ve artık kontrolü pek mümkün olmayan e, bir dürtü haline geliyor. Ve birey her başarı istenci e, hissettiğinde kendini oyun alanında buluyor ve bu çok fazla artık bir süre sonra bütün gününü alan, belki de gündelik pratiklerini, okulunu, e, insan ilişkilerini etkileyen bir e, dinamiğe dönüşüyor. Sosyal ve fiziksel etkilerin bence bir tek olumsuz noktası yok. Yani hem olumlu hem olumsuz noktası var bence. Şimdi bağımlılık dediğimiz zaman evet kötü bir şey olarak tanımlanıyor. Yani biz bunu halk tabiriyle bağımlılık dediğimiz şey kötü bir durum. Evet ama şimdi oyun bağımlılığının e, ufak tefek de olsa birkaç pozitif noktası var. Önce bunlardan bir bahsedeyim ama bunlar tabii ki ciddi bir sorun olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Birey öncelikle oyun oynarken sosyalleşiyor. Ama nerede sosyalleşiyor?
E, sanal bir ağda, sanal bir ortamda sosyalleşiyor. Yani normal pratiklerinde sosyalleşme problemi yaşayan, insan ilişkilerinde iletişim problemi yaşayan, e, diyalog kurma zorluğu çeken bir birey oyun alanında bu zorlukları çok fazla çekmiyor. Çünkü ortak bir amaç var. Ortak bir payda var. E, bu payda uğruna bir şeylerle mücadele ederken ister istemez orada bir e, network kurmak zorunda kalıyorsunuz. Bir e, ağ kurmak, bir e, iletişim kurmak zorunda kalıyorsunuz. Bunun iyi ve kötü olmasından ziyade iletişim kurabiliyor olmak bireyin normalde yani canlı insanlarla kurduğu, e, kuramadığı iletişimi burada kurması olarak e, karşılık buluyor. Bu belki de yegane iyi noktası diyebilirim. Kötü noktası ise birey yavaş yavaş buradaki bu iletişime alıştığı için normal iletişim becerilerini, sosyalleşme becerilerini, yani fiziksel olan, somut olan, e, toplumsal dünyaya yönelik olan becerilerini geliştiremiyor. Hatta geriletiyor. Örneğin siz bir yere gittiğinizde bir insanla diyalog kurarken e, ona işte halini hatırını ya da e, hayatla ilgili e, fikirlerini sorarken bir problem yaşamayan bir bireyden oyun bağımlılığınız arttıkça bunları çok konuşamayan, bunlarla ilgi alakasını e, bir süre sonra kaybeden ve neredeyse böyle tabiri caizse e, ortamda bön bön etrafa bakan bir bireye dönüşüyorsunuz. Bu da hem e, sosyal olarak insan ilişkilerini zedeliyor, özellikle ailesiyle olan ilişkilerini. Çünkü evde bütün gün oyun oynayan bir çocuk bir süre sonra anne babasıyla olan iletişim becerilerini de yavaş yavaş eksiltiyor. E, bir öğrenci e, yine okulda ya da e, özellikle ergenlik sürecinde ya da kız arkadaşıyla olan becerilerini, iletişim becerilerini yavaş yavaş kaybediyor. E, diğer alandaki beceriler çünkü ona yetmeye başlıyor ve kendisini oradaki becerilerle sınırlandırmaktan çekinmiyor. Çünkü kendini bulduğu alan orası olarak onun zihninde tanımlanmış durumda. E bunun da tabii ki birçok etkisi var. E, toplumsal bir dünyada yaşıyoruz. Sosyalleşmeyen bir birey ister istemez psikolojik olarak problem yaşamaya başlıyor. Örneğin e, kendi ekonomik özgürlüğünü e, devam ettirmek zorunda olmadığınız süreçte bu konu kendi hayatınıza çok ciddi bir sorun olarak yansımıyor. Ama örneğin bir üniversiteyi bitirdiğinizde aileniz ve çevreniz sizden ekonomik özgürlük kazanmanızı beklediğinizde bu iletişim becerilerinizden yoksun olmak sizin reel hayatta e, ekonomik özgürlüğü sağlamanızı zorlaştırıyor. E, bu zorlaştırma ister istemez kişide bir bunalım, e, bir depresyon, e, bir psikolojik rahatsızlığa dönüşebiliyor. E, bunun sonuçları da çok olumlu olmuyor. Yani ya ilaç kullanmak zorunda kalıyor birey, ya terapiye gitmek zorunda kalıyor. Bir de bu durumları çözmeyle uğraşıyor ki her zaman çözüldüğü de söylenemez. Çok kümülatif ilerleyen bir şey yani oyun bağımlılığı. Baktığınızda kişinin e, haz almak için başladığı bir e, basit dinamikken Yetişkin olup ekonomik özgürlük kazanma sürecine geçtiğinde bütün hayatını etkileyen çok büyük bir psikolojik probleme dönüşüyor. E, oyun bağımlılığını tak diye kesmek, yani hadi bugün oyun oynamayı bırakıyoruz, bir daha oyun oynamak yok demek pek de sağlıklı bir çözüm önerisi olmaz. Yani başta önerilen süreyi yavaş yavaş azaltarak bir süre sonra bireyin e, çok büyük zamanını almayan, e, kısaldıkça gündelik pratiklerini yapmasını etkilemeyen bir e, alana dönüştürmek birinci hedef. Peki bunu yaparken aynı zamanda ne yapacağız? Örneğin oyundan o kazandığı ödül e, kavramı, bunun getirdiği haz ve mutluluklar. Kişi kendi hayatında buna karşılık gelen başka şeyler ekleyerek buradaki eksiklikleri, yani azalttığı sürede yaşayamadığı o duyguları da yaşayabileceği pratikler bulmalı gündelik hayatında. E, psikolojik e, tedavisini bu şekilde yapmak mümkün ama bunlar tek başına yeterli mi derseniz e, pek yeterli olmuyor. Yani evet, yeterli olduğu durumlar var ama genel olarak bunları ilaç desteğiyle gitmek gerekiyor. Çünkü o e, kişinin beynindeki o oyundan haz aldığı güdü e, kolay kolay kendi öz iradeyle dizginlenemiyor. Yani bir şekilde dışarıdan bir ilaçla bunun yatıştırılması ve bu ilacın pekiştireci olarak, olarak da bir terapi süreci izlemek gerekiyor.
İnsanın hayatında bir oyun var zaten. İnsan doğduğundan ölene kadar zaten bir oyun içerisinde. Yani bu e, sadece internet kafelere veyahut da işte atıyorum oyun konsollarına atılacak bir suçlama değil. Suç da değil. Oyun oynamak insanın bir ihtiyacı. Çünkü herkes oyunla e, eğitiliyor. Oyunla eğitiliyoruz. Yani bütün insanlar oyun oynayarak e, aslında devam ediyor hayatına. Bu yaşa göre değişiyor. Atıyorum sıfır iki yaşın oynadığı, işte on üç yaşının oynadığı, on üç yaşından işte yirmi beş yaşına kadar oynadığı, yirmi beş yaşından sonra oy-, oyunlar, sadece oyunların çeşitleri değişiyor. Belirli bir yaş grubunda işte ne oluyor? Bu gençlik oluyor artık. Onlar da daha çok oyun konsolu ve bilgisayar oyunları daha çok ilgilerini çekiyor.
Yaklaşık on iki senedir bu oyun dünyasının içindeyim. Oyunla tanışmam ilkokul çağlarıma kadar denk geliyor. Başlarda kuzenimin oynadığı oyunları görüp onunla birlikte oynayarak ilerledim. Sonrasında yavaş yavaş bu oyunların bana gerçekten güzel hissettirdiğini, sosyalleşme eksiğimin yerini doldurduğunu hissettim. on iki senedir bu oyunu ara ara bırakmış da olsam sürekli oynamaktayım. on iki senedir hayatımdan bu oyunu çıkartmadım. Farklı farklı oyunlar da oynadım. Hala oynadığım güncel farklı oyunlar var. Fakat sabit olarak bu oyundan asla vazgeçemiyorum. Oyun bağımlısı olduğumu düşünüyorum, evet. İnsanların hepsine hitap edebilecek oyun türleri var.
Ve bu oyun türü olan M M O R P G online rol yapma oyun türü gerçekten benim bağımlılıklarımdan bir tanesi. Oyun bağımlısı olmak hayatımdan öncelikle ciddi manada bir vakit, bir süre götürdü. Enstrümanlar konusunda daha çok ustalaşabilirdim. Bambaşka meslek grupları konusunda yeni yeteneklerimi keşfedebilirdim. Fakat ben gerçekten bu süreyi yalnızca e, rol yapma oyunlarına ayırıp kaybettiğimi düşünüyorum. yirmi iki yaşına geldim. on iki senedir bu oyunları oynuyorum ve on iki senede insan neleri başarabilir, kendine neler neler kazandırabilir düşündüğümde gerçekten e, bu canım sıkmıyor değil. Fakat oyun kendine sizi öyle bir hapsediyor ki gerçekten aldığınız zevk bu düşünceyi kafanızda oluşturmuyor. Önceliğiniz kesinlikle o oyuna bağlanıp insanlarla iletişiminizi sürdürüp karakterinizi geliştirmek. Bana kazandırdığı en büyük şey ciddi dostluklar ve gerçekten sonu bitmez bir başarmışlık hissi. Ne kadar çok gelişirsem o kadar tatmin oluyorum. Ekran başında tatmin olduğumun kesinlikle bilincindeyim. Fakat öyle bir tatmin ki beni normal hayatta tatmin edecek herhangi bir e, olay gerçekten bu seviyelerde keyif veremez bana.
İleri seviyelerde olduğu sürece kötü bir şey ama e, tabii ki oyun benim gözümde bir bağımlılık değil. Hepimiz oyun oynadık. Burada çalışan A'dan Z'ye herkes oyun oynuyor. PlayStation'da olabilir, bu internet kafede olabilir, bilgisayar oyunları da olabilir. Ee, insanların benim gözümde sosyalleştiği bir ortam olduğu için, yani günlük hayatın stresinden uzaklaşıp, yani nasıl ki maça gidip sinirimizi, stresimizi atıyorsak aynı şekilde buraya da gelip oyun oynayarak sinir stresimizi atıyoruz. Oyun bağımlılığı tabii ki ya çok ileri seviyede olduğu sürece e, hoş bir durum değil. Lakin ben oyunu bir bağımlılık olarak görmüyorum. Daha çok insanların kendini daha çok sosyal hissettiği, ait hissettiği bir ortam olarak görüyorum. İnternet kafelerde sadece bu kişilerin, yani oyuncuların diğer oyuncularla arasında bağ kurdukları bir ortam. Yani bir aracı. Ben bu şekilde düşünüyorum. İnsanlar günlük hayatta yaşadıkları streslerden arınmak için ya da uzaklaşmak için, o stres atabilmek için nasıl ki top oynuyorsak veya futbol maçı izlemeye gidiyorsak, bağırıyorsak, çağırıyorsak burada da gelip oyun oynayıp bağırıp çağırıp stres atıyorlar.
Oyun bağımlısıyım evet ama hani hiç kurtulmak için, sevdiğim bir şey olduğu için hiç kurtulmak için bir araştırma yapmadım. Hani araştırma yapmadığım için de hani kurtulmanın bir yolu var mı? Ha, bilmiyorum yani. Bence oyun bağımlılığı o kadar büyütülecek bir şey değil. Hani ne bileyim böyle insan kafasını dağıtmak için oynanabilir. Ve hani nasıl diyeyim, çoğu insan bunu çok abartı olarak görüyor. Yani benim taraf açımdan çok garip geliyor. Fazla abarttığımı düşünmüyorum. Genelde kendimi limitleyerek oynuyorum. Hani ve de çoğu zamanımı oyunla geçiriyorum.